Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Arkadaşlar, İslam'da din adamı diye bir şey yoktur. İslam'da zaten bütün herkes, bütün Müslümanlar din adamıdır. Din adamı diye ayrı bir sınıf, ayrı bir zümre kesinlikle yoktur. Niye yoktur? Bundan önce Yahudiliğe bakın, Hristiyanlığa bakın. Allah Azze ve Celle onlara o dini indirirken o zamanlar işte siz halksınız, siz de din adamısınız. Ben din adamlarına bu dini indiriyorum. Peygamberler aracılığıyla onlar din adamlarına anlatıyorlar ve din adamları da size anlatacak diye bir şey mi söylemiş de böyle bir zümre oluşturdular? Hayır. Ne yaptılar? Dinin, dinlerini tahrif ettiler. Neden ediyorlar ki bu eden kısım da genelde yönetici kısmı. Neden ediyorlar? Bütün toplum eğer o dinle haşır neşir olursa, anlarlarsa e, din adamları diye bir sınıf oluşturamazlar zaten. Toplum bildiği için, cahil olmadığı için onları denetler sürekli. Onlara bu imtiyazları tanımaz. Fakat onlar din adamları diye bir zümre oluşturup halkı onların üstün olduğuna, dini yalnızca onların anlayabildiğine inandırdılar. Bu şekilde de halkı iliklerine kadar sömürdüler. Halbuki Allah onlara böyle bir şey emretmemişti. Onlar sonradan bunu yaptılar. Kendileri tahrif ettiler. Kilise ve e, din adamlarının krallarla beraber ortaklaşa anlaşarak halkı nasıl sömürdüğünü Orta Çağ'da biliyorsunuz zaten. Aynısı Yahudilerde de oldu. Bir benzeri de Yahudilerde oldu. Onlarda da hahamlar vardı. Hahamların yanında da krallar vardı. Bu mesele sadece Hristiyanlık ve Yahudilikle alakalı da değil. İnsanlık tarihi kadar eski bir meseledir. Siz medeniyetlere şöyle bir göz gezdirin tarihte. Birçoğu halkı sömürmek için bunu yaparlar. Halkın kendisini mensup saydığı din neyse onunla alakalı din adamları çıkartılır. Bir de o medeniyetin yöneticisi vardır. Yönetici ile din adamları ortaklaşa halkı sömürürler. Beraber işbirliği içerisindedirler. Bu yönetici ve din adamları dediğimiz zümre hayatlarını yaşarken halk her gün dibe batmaya devam eder. Ve bu din adamları halkın aklını öyle bir alır ki, dinle onları öyle bir korkutur ki bütün bu olanlara halk ses çıkartamaz. Buna e, cüret edemez. Çünkü eğer din adamlarına saygısızlık ederlerse ilahlarının onlara kızacağını düşünürler. İşte bu bir toplumun aklını almaktır. Bir toplumun aklını aldığınız zaman her şeyini alırsınız zaten. O din adamları yöneticinin de ilahlar tarafından seçildiğini söylemişse eğer, ya da ilah tarafından, artık o toplum neye inanıyorsa, tamam artık dokunulmazlık sağlanmıştır. Ne yöneticilere, ne din adamlarına, ne de din adamlarının işaret ettiği kişilere kimse dokunamaz.
Bizden öncekilerin başlarına gelenler bunlardır ve İslam bunların önüne tamamen geçmiştir. Her kim bundan sonra sömürülüyorsa İslam'ı doğru anlamadığı için sömürülüyordur. Çünkü Kur'an ve sünnet sapasağlam ayaktadır, temelleri sağlamdır ve kıyamete kadar bozulmayacaktır. Ama siz Kur'an ve sünnete bakmak yerine din adamları olarak adlandırılan kişilerin ağzından çıkanlara bakarsanız, onun ağzından çıkanları Kur'an ve sünnetle kıyaslamazsanız, yan yana getirmezseniz, tek kaynağı o insanlar kabul ederseniz o zaman sömürülürsünüz işte. İşte bu yüzden İslam'da din adamı diye bir şey yoktur. Herkes din adamıdır. Hakkıyla Kur'an'ı okuyan, anlayan ki okunup anlansın diye indirmiş Allah zaten. Herkes anlayabilir onu. Birileri anlatıp da bize anlatacak diye bir şey yok. Herkes oturduğu zaman Kur'an'ı anlayabilir, okuyabilir. Tabi burada da alimler yoktur diye bir şey demiyoruz. O ayrı mesele. Yani bazı ayetleri iyice anlamak, kavramak için Arapça bilmek lazım, İslam tarihini bilmek lazım. O ayrı mesele ama alimler de din adamı gibi böyle üst zümre kişiler değildir yani. Onlar da halkın içindendir. E, halka anlamadığı şeyleri anlatırlar. Bilmedik şey, bilmediği şeyleri öğretirler. Fakat halk tamamen onlardan dinini öğrenmez. Halk alır yine Kur'an'dan, sünnetten onların söylediklerini kontrol eder yani. E, tamamen dinlerini, e, fikirlerini onlara teslim etmezler. Ama bu bütün İslami ilimler için geçerli değil tabi. Her şey için bize alim gerekmiyor. Namazı kılın, orucu tutun. Allah'tan başka ilah tanımayın. Allah'ın isim ve sıfatlarını başka varlıklara vermeyin. Bunları bize bir alimin öğretmesine gerek yok. Bunlar gayet açık, dinin temeli olan şeyler. Ama işte ee, Hristiyanlarda ve Yahudilerde böyle böyle şeyler vardı diye Allah anlatıyor mesela. E, onu iyice anlamak için gidersiniz bir tarih bilen birine danışırsınız. Bu ayrı bir mesele. Anlamadığınızı, bilmediğinizi öğrenmiş olursunuz. Eğer bu dinin temelleri korunmuş olmasaydı Allah tarafından emin olun çoktan tahrif etmişlerdi. Ve birileri din adamı diye bir zümre oluşturmuştu ve diğerlerini sömürüyordu. Bundan emin olabilirsiniz. Günümüzde nasıl sömürüyorlar peki insanları? İnsanlar kendilerini sömürtüyorlar. Yani Kur'an'dan ve sünnetten dinlerini öğrenseler bu insanlar başlarındaki adamların kendilerine nasıl yalan attığını görecekler. Ama insanlar ne yapıyor? Kendi öz iradeleriyle hiç Kur'an'a sünnete bakmıyorlar, yüz çeviriyorlar. Dinlerini siyasi liderlerden, işte çeşit çeşit din adamlarından falan öğrenmeye kalkışıyorlar. Bu yüzden kendilerini bile bile cahil bıraktıkları için de sömürülüyorlar. Ve işte bu yüzden sömürülmeyi hak ediyorlar. Ve bu yaptıkları yüzünden de emin olun mahşerde hesap verecekler. Yani o yönetici tayfası, sömüren tayfa hesap vereceği gibi onlara göz yuman, Kur'an'a ve sünnete açıp bakmayan, onlardan din öğrenen kişiler de aynı şekilde hesap verecekler.
Allah adildir. Hiçbir toplumu uyarmadan helak etmemiştir. Mesela konuyla alakalı bir örnek vereyim. Bir adam daha Resulullah'la tanışmamış. Onunla görüşmek için bir yerden devesiyle geliyor. Devesini diz çöktürüyor ve sahabelerin olduğu yere giriyor. Yanlarında Resulullah da var. Bakınıyor, bakınıyor, bakınıyor. Resulullah'ı bir türlü ayıramıyor diğerlerinden. Hanginiz Muhammed diyor. Yani bu bize şunu gösteriyor. Resulullah kendi sahabeler arasında bile tanınamıyor. Onlarla aynı şeyleri giyiyor, aynı şeyleri yiyip içiyor. Onlardan yüksekte dahi oturmuyor. Onlar nerede oturuyorsa o da yanlarında oturuyor. Yani Resulullah bile e, böyle mütevazıyken, o bile ben din adamıyım deyip e, bu tarz işlere girişmemişken, aramızdan bazı insanların bu tarz amellere girişmesi kesinlikle kabul edilemez. Zaten İslam devletinde bu anlattığım tarzda amellere girişenlere uyarı vardır. Onlar eğer dönmezlerse bu bir isyan sayılır ve bunun cezası vardır. Yani kendini din adamı ilan edip milleti sömürmeye çalışanların İslam devleti önüne geçer. Hatta sahabiler şöyle aktarıyor. Resulullah kendisiyle musafaha yapılırken saygıdan ayağa kalkın, kalkılmasından bile hoşlanmazdı. Allah'ın elçisi olduğu halde. İşte bugün Türkiye'de bu Diyanet müessesesi aynı bu bahsettiğimiz işlevi görüyor. Yani kendi içinden sözde din adamları çıkartıyor ki en başında da bir baş din adamı var. Diyanet İşleri Başkanı. Bunlar halkı kelimenin tam anlamıyla laik düzene göre sömürüyorlar. Zaten halk eğitimsiz bırakılıyor. Din konusunda tamamen cahil bırakılıyor. Bunlar da din adamı olarak halka pazarlanıyor ve laik devlete uygun şekilde her türlü fetva verilebiliyor. Aynı az önce bahsettiğim bizden öncekilerin düştüğü sapkınlıklar bugün de var. Türkiye'de Diyanet, başka yerde başka bir isim. Ama bu kurulan sistem her yerde aynıdır. Çünkü bu sistemi kurmadan halkı kendi dinleriyle oyalayamazsınız. Normalde laik devlet demek dinsiz devlet demektir. Yani bütün dinlere eşit mesafede olması lazım. O devlette Diyanet İşleri Başkanlığı'nın da olmaması lazım. Ama neden Türkiye'de Diyanet İşleri Başkanlığı var veya diğer ülkelerde başka başkanlıklar var? Çünkü korkuyorlar. Halkı tamamen başıboş bırakırsak eğer onlar Kur'an'a ve sünnete yönelirler, doğru yol altında birleşirler, bizim sonumuzu getirirler diye. O yüzden diyorlar ki din bizim tek elimizde olsun, biz istediğimiz gibi insanları yönlendirelim. Camilere kendi adamlarımızı atayalım. Bunların en başında da bizim bir kuklamız olsun. Onu istediğimiz gibi yönlendirelim, istediğimiz fetvayı ona verdirelim. Bu sistem böyle sürüp gitsin. E buradaki insanlar Müslüman olduğunu iddia ettikleri için mecburen Diyanet İşleri Başkanlığı denen bir e, müessese var. Başka yerde de Hristiyanlıkla alakalı, işte bir papalıkla alakalı bir müessese vardır. Başka yerde hahamlarla alakalı bir müessese vardır. Halkın güçlü çoğunluğunun kabul ettiği, mensup olduğunu iddia ettiği dine göre bu değişiyor.
Şeytanın bir devleti olsaydı önce o devletten bütün hakka dair ne varsa uzaklaştırırdı, insanlar batıl içinde kalsınlar diye. Sonra insanlar hakka herhangi bir şekilde ulaşamasın diye hak olarak gösterdiği bir kurum kurardı. İnsanlar onu hak olarak bilirdi. O da hakla batılı karıştırıp süslü sözlerle insanları oyalardı. Aynen bugünkü gibi. Tam olarak şeytanın istediği şeyler bunlar. Halbuki Kur'an ve sünnet ortadadır. Temelleri sapasağlam, değiştirilmemiş ve kıyamete kadar değiştirilmeyecek. Ama maalesef insanların çoğu Kur'an'dan ve sünnetten yüzlerini çeviriyorlar. Bu bahsettiğimiz çoğunluk hoşlarına giden fetvalar istiyorlar. Ben hem dinimi yaşayayım hem de dünya nimetlerinden helal haram demeden sonuna kadar faydalanayım istiyorlar. Ama öyle bir şey yok tabii ki. Mahşer günü her şey net bir şekilde ortaya çıkacaktır. Devlet dediğiniz olgu zaten soyut bir kavram. İnsan faktörü o devletin içine girince onu somutlaştırıyor. Yani devlet bir iskelet gibi. Hangi dini benimsemiş insanlar devlet yönetimini eline alırsa devlet ona göre şekilleniyor. Bugün böyle bir zihniyet hakim olduğu için böyle bir sistem var, böyle bir devlet var. Yarın başka bir zihniyet hakim olduğunda devlet dolayısıyla sistem farklı olacak. Zihniyetten kastım sadece bir insanın fikri değil. Toplumun ortak olarak güçlü çoğunluğunun kabul ettiği temel fikir. Devlet mekanizması buna göre işletiliyor. Yani bugün bu toplum başına gelenleri sonuna kadar hak ediyor. Çünkü bu sistemi onaylıyor. Bu sistemi devam ettiriyor. Eğer halk bu sistemi istemese bu sistem çökecektir. Fakat halk bunu yapamıyor, bunu irade edemiyor. Çünkü sistem halkı savuruyor. Akıllarını kullanmıyor insanlar. Farklı farklı fırkalar haline gelmişler ve birbirleriyle mücadele ediyorlar. Hepsi birleşip sisteme karşı mücadele etmiyor. O yüzden Allah'ın izniyle halktan daha büyük bir güç yoktur. Halk ne isterse bir devlette o olur. Halk yöneticileri istemezse orada tutmaz. O sistemi istemiyorsa orada tutmaz. Eğer istiyorsa başına gelenleri hak ediyor demektir. Zaten Allah Azze ve Celle de ayetlerde anlatıyor. Yöneticileriyle beraber çağırırız diyor biz o gün halkı. Çünkü onlar ona itaat ettiler, yöneticilerine itaat ettiler, ses çıkarmadılar. Davet yapmayı bıraktılar. Hakikatlerden yüz çevirdiler. O yüzden Allah'ın izniyle halktan daha büyük bir güç yoktur. En büyük nükleer güç bile emin olun örgütlü bir halktan, ortak bir fikriyat altında birleşmiş halktan daha güçlü değildir. Çünkü öyle bir halkın üzerine siz nükleer bile atsanız, o halk o fikirlerini kaybetmediği sürece yine nesiller yetiştirecektir ve muhakkak bir gün intikamını alacaktır. İnsanı insan yapan fikirlerdir, yaptığı seçimlerdir. Yoksa dış görünüş değildir. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.